Evet gençler merhaba. Şimdi Google Classroom sitesine üye olamayanlar ve orada üye olduğu halde bana ödevi yollayamayanlar var hala. Bunlarla ilgili bir video çekip size burada göstereceğim. Umarım bu video size yardımcı olacaktır. Gerek yok böyle şeylere ama maalesef beceremediğiniz için bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Şimdi burada benim size her sınıfa ayrı yolladığım linklerden bir tanesi var. İşte burada 9G sınıfından örnek olarak giriş yapacağım ben. Ben kendi hesabımla girince tabii öğretmen hesabı olarak giriyorum. O yüzden kendi hesabıma girmeyeceğim. Ayrı bir hesap açacağım. O yüzden mesela şu Edge'de şey değil. Direkt tıklamıyorum o yüzden ben başka bir tarayıcıda açıyorum bu bağlantıyı. Sizler direkt tıklayınca da ulaşabileceksiniz. Bağlantıya girdik. Bakın Google ile oturumu açmam isteniyor. Burada hazır oturumlarınız varsa bunlar çıkar. Yoksa başka bir hesap kullan da diyebilirsiniz. Şimdi başka bir hesap kullan dediğinizde önce e-postanızı yazacaksınız oraya. Daha sonrasında da şifrenizi girmeniz gerekecek. Ben deneme amaçlı oğlum için açtığım Gmail hesabınınkine giriyorum. Evet, şifreye gireceğiz burada. Sizin karşınıza nasıl bir ekran çıkıyor? İşte buradan isterseniz kaydet diyebilirsiniz. Bu mudur diyor yani girdiğiniz. Evet diyeceksiniz, devam. Bu hesabımla giriyorum. Sizlerden benim ricam burada adınız soyadınız olsun. Böyle, yani bazılarının böyle yazabilir. Mesela benim oğlumkine ben Kuzey'in Dünyası demişim. Ben de bunu değiştireceğim. Onu da göstereyim. Adlar değiştirilebiliyor. Sınıfa katıl diyoruz şu anda. Ben şimdi burada göstermelik olarak katıyorum oğlanı. Daha sonra kaldıracağım tabii ki sınıftan. Evet, sınıfa katılınıyor dedi. Ne yaptık? 9G sınıfına girdik. Burada bak yayın oluşturma. Siz buraya herhangi bir şey yazarsanız bütün sınıf bunu okumuş olur. Bana buradan mesaj yollamıyorsunuz. Buraya yazdığınız şeyler bütün sınıf tarafından okunan şeylerdir. Şimdi ne görüyoruz? Burada benim paylaştığım şeyleri görüyoruz. Verdiğim ödevleri görüyorsunuz. Şunu deneme amaçlı bir YouTube linki yollamıştım ilk başta bu sınıfa. Konularıyla alakalı. İki tane ödev verdim ben. Hangi ödevi yapacaksak onu seçeceğiz. Yapıyoruz arkadaşlar. Ödevin üstüne tıklıyoruz. Size zaten tıkladıkça bakın hep burada bilgi veriyormuş yani bunların ne olduğunu. İşte ekle veya oluştura basman gerekiyor. Bunu var ya en azından 20 tane öğrenciye söyledim. Hocam nereye basacağım ben şimdi diyor. Bak programa girince program kendisi zaten söylüyor. Ekle veya oluştura basacaksın orada.
Evet. Yani buradan ödevinizle ilgili yorum yapabilirsiniz. Ben size buradan zaten geri dönüş yaptığımda şu kısımda çıkıyor bu gizli yorum. Nedir bu gizli yorum? Sadece öğretmen ve öğrenci arasında gözüküyor. Sınıfta gözükmüyor buradan yapacağınız mesajlar. Ödevle ilgili herhangi bir sorunuz varsa buradan yazabilirsiniz. Buradan bana bir notunuz varsa buradan yazabilirsiniz anlamına geliyor. Bak, ekle ve oluştura basacaksın. Şimdi ne geldi karşımıza? Google Drive, bağlantı ve dosya. Zaten telefonunuzdaysanız eğer dosyaya tıkladığınızda, şimdi Google Drive de var arkadaşlar orada. Google Drive'ınıza bu fotoğrafları önceden yükleyebilirsiniz. Google Drive bütün Android olan telefonlarda vardır. Yoksa da hani bunu hocam benim Android'im yok, iPhone'um var falan diyorsanız da dosyayı seçersiniz. Burada yine Google Drive karşımıza çıkıyor. Hocam şunu söyleyeyim. Telefonunuz Apple'da, iPhone'da olsa bir Google hesabınız olduğu zaman Google Drive'ınız vardır arkadaşlar. Google Drive'ınıza da görürsünüz. Benim şimdi bakın burada Google Drive'ımda yaptığım oğlumun mailinde bir tane dosya varmış ama bir şey, bilgisayarla ilgili bir şey yaparken lazım olmuş herhalde. O dosya var. Hayır, orada görmeyeceğim. Görmüyorsam ben neye basacağım? Yüklemeye basacağım. Buradan Browse'u seçtiğimde şu anda ben neyi göreceğim? Bilgisayarda olduğum için bilgisayarımdaki dosyaları, resimleri görüyorum arkadaşlar. Sizler de telefonunuzdan yapıyorsanız bunu telefonunuzdaki kamera klasörünüzde göreceğiniz şeyler olacak. Burada bir şey yokmuş. Buradan okul sitesiyle alakalı birkaç tane fotoğraf koyayım şimdi alakalı. Şöyle şu fotoğrafları seçiyorum. 3 tane fotoğraf seçtim bakın. Sizler de fotoğrafını çektiniz ya kamerada. Kamera klasörünün altında bunları göreceksiniz. Aç diyorum. Fotoğraflar yükleniyor. Bakın diyelim ki 3 sayfaydı. 3 tane fotoğraf vardı. Ondan sonra ne diyor size? Ödevinizle ilgili tüm dosyaları son halini verdiyseniz teslim etmeyi unutmayın. Yani ona da basacaksınız diyor. Bak her şeyi zaten program size girdiğinizde söylüyor zaten, açıklamasını yapıyor. Yani bunun neyini beceremiyorsunuz çok merak ediyorum. Evet. En sonunda da teslim et diyorum.
3 tane ek gönderilecek. Şimdi işimiz bitti. Tabii ne oldu burada sağ üst köşede ne dedi? Geç teslim edildi dedi. Çünkü bu ödevin son tarihi 11 Ekim'di. Şu an 16 Ekim olduğu için geç teslim edildi. Ödevlerinizi zamanınızda teslim ederseniz çalışmanız düzgün teslim edilmiş olur. Kontrol edelim hemen geldi mi diye. Ben sınıflarıma gireyim. Bu sefer benim kendi öğretmen görünümüme geldim. 9G sınıfına eklemiştik oğlumu. Ne yapacağım? Kişiler bölümünde sınıf çalışmalarına tıklayınca ben göreceğim zaten onu. Sınıf çalışmaları bir ay yollamıştı. Bak bir tane teslim eden olmuş yeni. İşte ben şu ana kadar bu sınıfa 19 öğrenci kaydolmuş. Bunlardan 14'ü bu ödevi yapmışlar. 5'i yapmamış. İşte bir tanesi de az önce benim yaptığım. Burada görüyorum teslim edeni. Ondan sonra 3 tane ek var diyor. Tıklıyorum üstüne. Şimdi bazılarınız hocam niye bizi uğraştırıyorsunuz böyle şeylerle ya? Mailde yollayalım geçelim. Ben ödev yapıldı yapılmadı da değilim arkadaşlar. Ben sizin ödevi düzgün yapmanızın konusundayım ve bunu nasıl görebilirim? Bu şekilde araştırdım, buldum bu sistemi. Ve şimdi mesela diyorum ki burada veli öğretmen yardımıyla yazmayacak. Bu bölümü seçiyorum. Ondan sonra buraya işte yazdım bir şey. Doğrusunu yazdım. Ve doğrusunun ne olduğunu böylelikle komente basarak yolladım. Diğer sayfaya gittim. Aynı şekilde işte 11.000 değil burası 15.000 olacak diyorum. Yanlış veri. Düzeltelim. Düzelttik. Ondan sonra diğer sayfaya gittim. Baktım burası doğruymuş dedim. O zaman şuraya bu sayfada hiç hatan yokmuş dedim evladım. Hazır benim burada daha önce yaptığım yorumlar var. Onlardan şu an kendi kamera görüntüm var orada göremedim. Doğru yeri kopyalamışım. Evet. Thumbs up dedim yani. Thumbs up demek okey demek. Ne oldu? Ödevi ben şimdi gördüm. Buradan eğer ki yanlış bir sayfa varsa gizli yorumdan ekledim. Mesela sayfa 4 eksik. 3 tane sayfa yolladım. Halbuki 4 sayfaydı bizim ödev. Buradan yorumu da yaptım. Yayınla dedim. Ve geri veriyorum arkadaşlar. Ben bütün ödevleri geri vereceğim. Hani ödev doğru olmuş olsa da o hoca bana geri verdi bir daha yollayayım diye düşünmeyin. Niye geri veriyorum ödevlerinizi? Oradan dönütünüzü almanız için yani. Doğru da olmuş olsa şu benim okeyimi alın yani. Geri ver diyorum.
Geri veriliyor. Şimdi gidelim yine öğrenci hesabına. Tekrar tıklayalım. Geri verdi ödevi öğretmen. Sınıflar. Zaten şu an öğrenci hesabındayız. Bakın bir tane. Geri verilenlerde de yine ödevimizi seçelim. Bak. Ne var? Gördüm yorumu. Sayfa 4 eksik demiş öğretmenim. Ya da işte çalışmamda neler var acaba? Hatalıyım. Bakalım. Üstüne tıklıyorum tekrar. Evet, arayınca bulunuyor arkadaşlar. Mesela ilk başta ben size burada nerede yorum yaptığım yorumu görüyordum. Burada görmüyoruz arkadaşlar. Bak ilk tıkladık gözükmüyor. Şu 3 noktaya basıyoruz. Yeni pencerede aç diyeceksiniz. Yeni pencerede aç deyince bakın az önce benim seçtiğim yeri görüyoruz. İşte ilgili bölüm, düzeltilmesi gereken bölüm ve yorumumu burada görüyorsunuz. İşte, tabii ben oraya şimdi rastgele bir şey yazdım ama siz de ne göreceksiniz? Doğru cevap göreceksiniz. Mesela burada yine bakın gözükmüyor ilk başta. 3 nokta ve yeni pencerede aç. Yeni pencerede aç deyince seçtiğim alanı görüyorsunuz. İşte 11.000 değil de 15.000 olacakmış demiştik hatırlarsanız. Yine aynı şekilde son sayfada da şöyle bir şeyimiz vardı. Son sayfada da bakın gözükmüyor burada. Ne yapıyorum? Yeni pencerede aç diyeceğim o sayfayı ki evet burada da herhangi bir hata olmadığını anladık bu sayfada. Hatasız bir sayfanız varsa bu yorumu alacaksınız. Evet, bu sistemle çalışacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani ödevleriniz yapılmazsa performans notlarınız kötü olacaktır. Haberiniz olsun. Ben elimden geldiğince size sisteme girmeniz ve ödevleri yollamanız adına yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de üstünüze düşen şeyleri yapmaya bakın. Kolay gelsin diyorum.